Side tarafından bir kill çıkarmaya çalışıyor. Russ yakın mesafe.
Oy.
3 tane vurdu Russ'tan. Mükemmel headshotlar. Hemen üzerindeki rakibini de biliyor. Oraya da gönderdi. Bela gelecek mi diye bakıyorum. Üstteki rakibini buldu. Bela geldi.
<laughs> İnanılmaz.
Russ'tan inanılmaz bir aim. Aynen öyle ve şimdi Spike Plant'e gelecek. Güzel oklar var bu arada gelen. Russ Kero derken iki tane kill. Russ reloadladı, vurmaya devam ediyor. Russ inanılmaz bir frenzy spreyi. Phoenix'in kolunu şimdi gördü Russ. Oraya flash pick gelecek. Russ'tan hata yok. Kolay bir vuruş oldu onun için. İkinci kill de geliyor Russ'tan. Gereken katkı geldi. Üçüncü skor da geldi. Dört de geldi. Russ'tan tek başına uzun savunması.
Böyle kafa kafa yenileceğimizi düşünüyordum.
Çok teşekkür ederim açıklamaların için. O zaman söylemek istediğin son sözler varsa alabilirim. EMEA Challenger finalleri öncesinde.
Güzel.
Erken bitti biraz Russ ama hayırlısı olsun.
Ve kaybedenler tarafından gruptaki iddiasına devam ettirip çıkabilecekler mi? Russ'tan muazzam bir headshot geldi.
Oo!
Adeta bir operator free gibi bir vuruş.
Öne doğru gelen bu keşif oku Russ'ın yerini gösterecek. Bir tane oyuncu şu esnada geçti ama çok dikkatsizler. Yakın mesafe, no scope.
Ohohoho! Günün en güzel vuruşlarından bir tanesi. Russ hata yapmadı geri kaçarken.
The remaining players holding back and the Seekers expended in an attempt to maybe pick one off. The spray from Scream actually not going to be finding much, but it's Kryptix instead. <laughs> The flash even catching his teammate, and they're just defusing.
Defuse is going.
They've denied the first, but there's still plenty of players that could jump on Russ and Legoo finding kill after kill, and they're defusing this spike. The spam almost comes through. In fact, it does catch it. Is there time left for Russ? I think he's just about got it, and it will be the round to BBL. Back and forth, another.
The spike is now planted, but it's going to be hard to defend it, maybe, with the operator and the double kill! Triple kill, quadruple kill from Russ. Incredible defense here.